Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok şahane, hiçbir yerde görmediğiniz bir model çıkarttım. Tasarım bana ait arkadaşlar. Umarım sizler beğenirsiniz bu modeli. Şöyle sıralı bir model ama farklı türde arkadaşlar. Şöyle iplerimin numarasını söyleyeyim. Leylak marka krem rengi, bunun yerine 375 altın başak tercih edebilirsiniz. Diğeri altın başak 333 numara. Kenara alalım. Tığım 22 numara. Şöyle başlayalım hemen. Yeşil ipimi alıyorum ilk önce. Taban kısmını iki zincirle tığladım. Şöyle bakabilirsiniz zaten. Bakın şu şekilde. İki zincirle tığlıyorum. Bir sonraki yere girdim. Şöyle batıyorum. Tığlamanın üstüne tekrardan tığlama yapıyorum açıkçası. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler şimdi alt kısmı gerçekten çok basit. Şimdi buraya girdiğim yere ilk önce 15 tane zincir çekiyorum. 1 sıkı bir şekilde ama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 tane zincir çektim. 15 zincir çektikten sonra aynı yuvamın içine, bakın buraya dikkat edin, aynı yuvanızın içine giriyorsunuz. Şimdi o aynı yere 18 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 11 12 13 14 15 16 17 18. Şöyle aynı yuvamın içine, aynı tığ battığımın içine bakın. Şöyle tekrar şimdi 15 18 tekrar 15 zincir çekeceğim. 2 3 5 6 7 8 9 10 1 12 13 14 15. Aynı yuvamın içine batıyorum tekrardan. Bakın 3 tane şöyle oluştu. Şimdi bu diğer tarafa girerken 2 zincir çekiyorum. Bir tane tığ battı atlıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine girdim. 2 zincir çektim. Bir sonrakine batıyorum. 2 zincir çektim. Bir sonrakine batıyorum. 2 zincir çektim. Bir sonrakine battım. Şimdi arkadaşlar bu kısımda ara kısmını ayarlaması size düşüyor arkadaşlar burada. Sizler nasıl isterseniz modelinizi o şekilde ayarlayacaksınız. Ben sonradan tabii sizler için sayacağım ara kısmını nasıl bıraktım diye. Sizler de sık mı değil mi ona karar verirseniz size kalmış o kısım. Şöyle hemen ipimi, diğer ipimi alacağım şimdi. Bu şekilde yaptım. Alt kısmı bu şekilde gidiyor. İki tığ battıdan oluşuyor şu ara kısmı, yani çimen tığ battı şeklinde gidiyor. Sonra bir tane tığ battınızın üzerine 15 zincir, 18 zincir, 15 zincir olarak devam ediyorsunuz. Ara kısmı bakın çimen.
Şöyle başlıyorum çimenimi yapmaya. Bir kere tığıma doladım. Her tığ battı arasına 1, 2, 3 kere de girdim. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine girdim. 1, 2, 3. Burada 5 zincir çekin arkadaşlar. 4 değil. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yuvamın içine girdim. Şöyle battım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına battım. Şöyle. Şimdi bir tane tığ battı kalıncaya kadar. Şu şekilde 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Tam dibine girmeyin. Şöyle bakın, 2 tane tığ battı kalıncaya kadar yapın siz. 2 zincir çektim. Bakın 2 tığ battı kaldı. 2 zincir çektim. Şuradaki 15 zincirimin içine giriyorum. 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle 2, 2, 2 kere de girdim. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. Şöyle kenar kısmına bakalım. 1, 2, 3. Şimdi son yeri yapacağım. 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2, 2. Şöyle çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5. Tepe kısmına batıyorum. Şöyle. Buradaki araya 2, 3, 4, 5, 6. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvamın içine girdim. 2 zincir çektim. Şimdi tepe noktasına giriyorum bakın. Tepe noktasındaki yani 18 zincirimin içine sık iğne yaparak girdim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ya da 6 tane arkadaşlar sık zincir çekiyorum. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4. Bakın şimdi burada ne yapıyorum? Bir kere tığıma doladım. Yaptım iki trabzanımın içine şu şekilde şeker oyası gibi alıyorum. Bir kere tığıma doladım. 2 trabzanımın içinden şöyle geçirdim. 3. Şöyle geçirdim. 4, 5, 6, 7, şöyle 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane topladım. Bir kere tığıma doladım. Tekrar dip kısmına giriyorum. Şöyle girdiğim zaman şöyle ilmeklerimi topluyorum. Hepsini birlikte şu şekilde çıkartıyorum. Şöyle aldım. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tersine çevirdim. Hemen şurada 6 zincir çektiğim yere batıyorum. Buradan 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 6 zincirimin içine tekrar pırpır olarak yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yuvamın içine. 3 zincir çekiyorum. Tekrar 6 zincirimin içine. 3 zincir çektim. Tekrar 6 zincirimin içine. 4 oldu. Şöyle 5. Şöyle 6. 3, 6. Evet, 6 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi burada 6 zincir çekmiştim. Kapatırken de 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5, 6. Yuvamın içine şöyle batıyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5, 6. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4. Tekrar 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde bir kere tığıma doladım. Yuvamın şöyle trabzanlarımın içinden 11, 12 tane alıyorum. 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir kere tığıma doladım. Dip kısmına tekrar yuvamın içinden şöyle hepsini birlikte çıkarttım arkadaşlar. Şöyle topladım. 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tersine çevirdim. Tekrar şuraya 6 zincir çektiğim yere tepe kısmına batıyorum. Çevirdim. Şöyle çevirelim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle şu kısmı batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar battım. Pardon. Buraya 6 tane pırpır yapıyorum. 3 zincirli. 1, 2, 3. Tekrar batıyorum. 1, 2, 3. Tekrar batıyorum. 3, 4. Şöyle 5. Şöyle 6.
Şöyle 7, pardon 6 tane yapacaktım. Bazen olabiliyor arkadaşlar. 3, 6 tane yaptım. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tepe kısmına tekrar batıyorum. Şu şekilde. 2 zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle çevireyim. Şuradaki 15 zincirime kalan 15 zincirimin içine tekrar yapıyorum. Burada 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4. Burada 3 kere tığıma doladım. 2, 2, 2, 2. Şöyle aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına batıyorum. Burada 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine battım. Şimdi aynı kısmı 2 zincir çekerek şuradan 2 tane tığ battı atlıyorum. Şöyle sayalım. 1, 2. Üçüncü yere bir kere tığıma dolayıp üçüncü tığ battığınıza 1, 2, 3 kere de battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battığınıza 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek devam ediyorum. Bu kısmı diğer motifin nereye gelirse arkadaşlar oraya kadar şu çimen kısmını devam ediyorsunuz sizler. Şöyle ütülerken de açarsınız bunu. Ben bir tanesini yaptığım zaman ütülemiştim. Çok şahane durmuştu. Onu da göstereyim. Bakın şunu ütüledim. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şunu da ütüleyip geleyim. Sizlere gösterelim. Ve arkadaşlar şu şekilde modelim oluştu. Ütüledim bakın. Şöyle düz bir şekilde elinizle şöyle düzeltip o şekilde ütüyü basarsanız çok daha güzel duracaktır. Ben bu şekilde tercih ettim. Bilmiyorum sizlerin hoşuna gider mi? Böyle kendi tasarımım olan bir model arkadaşlar. Şu şekilde çok değişik, çok farklı tarzda duruyor. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben bu renkleri tercih ettim. Biraz hani ışıkta parlama yapıyor krem rengi. O yüzden renkli model yaparsanız daha güzel olur. İsterseniz sadece şu kısmı da yapabilirsiniz. Ara kısımları yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir bu modeli arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısmında hemen abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.